Burada yatan zat e, Cepnizade Hasan Efendi. Bildiğimiz kadarıyla mevcut kabir se- sembolik bir kabir. Asıl kabri e, oranın altında. Daha önce e, yol çalışmalarında e, biraz daha yaklaşılmaya çalışılsa da iş makinaları, kompresörler vesaire bir şekilde hep aksaklık oldu, bozuldu, kırıldı. Ama mübareğin olduğu bölgeye giriş yapılamadı. Mübarek de halen burada e, yatmakta. E, bu kabrin arka tarafında bir ev daha vardı. E, kamulaştırma neticesinde o evin olduğu yerden bir yol açıldı. Böylelikle kabir yolun ortasında kaldı ve bir kavşak meydana geldi. Normaldeki yolumuz burasıydı. Çift şerit halinde de buradan geçmekteydi hatırladığım kadarıyla. O esnada da yapılan çalışmalarda hep bir arıza meydana geldi. Ee, yani buraya girilmeye çalışılmadı ama etrafında çal- çok da çalışma yapılamadı. İçeriye girilemedi. Ee, dediğim gibi buradaki kabir sembolik bir kabir. Asıl e, mefta oranın altında bir merdiven var ve aşağıda yatmakta. Asıl kabir aşağıda. E, kabrin altında gerçek kabri mevcut meftanın. Burada bir kapak mevcut. Bu kapaktan hatırladığımız kadarıyla bir merdiven iniyor ve kabri, e, meftanın kabri aşağıda, yerin altında, e, özel odada bulunmakta. Buradaki kabir de sembolik bir kabir.